Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Hipokrat T V'de yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Bu bizim için önemli. Daha çok insana ulaşabilmemiz için. Ayrıca abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız seviniriz. Bugün sizlere bacak ağrısı diye çok geniş bir konuya giriş yaparak başlayacağım. Öncelikle bacak ağrısı dediğimiz şeyin ne olduğu hakkında bir bilgi vereyim size, bunun tanımını vereyim. Bacak ağrısı sürekli artarak devam eden, yani süreklilik arz eden ya da ara sıra olan tarzda bir bacak ağrısı olabilir. Birçok sebebi var. Bacak ağrısının birçok tipi var. Böyle delici tarzda olabilir, yanıcı tarzda olabilir, kramp tarzında olabilir, karıncalanma tarzında olabilir. Tüm bacağınızda olabilir, bacağınızın bir kısmında olabilir, belli pozisyonlarda olabilir. Çeşit çeşit sınıflandırmak mümkün. Yüzlerce bacak ağrısı yapabilecek hastalık var, durum var. Bunlara genel olarak baktığımızda bacak ağrısına sebep olan hastalıkların en çok ortopedik hastalıklar olduğunu, ortopedik sorunlar olduğunu görüyoruz. Ama basit bir dahili rahatsızlık, bir romatolojik hastalık, bel fıtıkları, kalp damar cerrahisini ilgilendiren damar hastalıkları, derin ven trombozu dediğimiz damarda pıhtılaşmalar, bacak atar damarlarında tıkanıklıklara bağlı kladikasyo tarzı dediğimiz ağrılar, birçok şey söz konusu olabilir. Ama genele baktığımız zaman çoğunlukla hastalıkların çoğu ortopediyle ilgili konular. Yani bir kişi bacağı ağrıdığı zaman kime gideceğim ben diye düşündüğünde benim bu konudaki tavsiyem öncelikle iyi bir ortopedi uzmanına başvurması olacaktır. Çünkü bacağı ağrıyan birinin çok ciddi bir şekilde bir fizik muayene dediğimiz eliyle muayeneden geçmesi lazım. Hastalarımızda şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Bacağı ağrıyor, doktora gidiyor, M R çekilsin istiyor kendisi. Yani M R her şeyi gösterecek, M R'da her şey ortaya çıkıyor. Böyle bir şey yok. M R gereğinde başvuracağımız tanı yöntemlerinden bir tanesi, görüntüleme yöntemlerinden bir tanesi. Bazen son derece basit bir röntgen filmi bile ortopedistin işini görüyor ya da basit bir Doppler incelemesi tanıyı koymamızı sağlayabiliyor. Yani M R her şey demek değil. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben şimdi size bacak ağrılarından bir tanesinden, aslında sık gözüken ama bacak ağrısı her zaman yapmayan ortopedik sorunlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Baker kistleri ya da popliteal kistler adını verdiğimiz durum. Neden bundan bahsediyorum? Çünkü biz radyoloji uzmanlarına en çok istenen tetkiklerden bir tanesi alt ekstremite venöz Doppler incelemesi. Yani bacak toplar damarlarının ultrason ve Doppler'le değerlendirilmesi. Bu sırada en çok gördüğümüz şeylerden bir tanesi de Baker kistleri oluyor. Baker kistleri nedir dersek, Baker kisti dizin arkasında bizim popliteal bölge, popliteal fossa adını verdiğimiz dizimizin arkasında genelde orta kesimde, yani iç kesimde ortaya çıkan diz eklemiyle ilişkili içi sıvı dolu kist, baloncuklar. Bunlar neden oluyor? Daha çok ileri yaşlarda gördüğümüz bir şey bu. Diz eklemimiz içerisinde eklem hareketlerini kolaylaştıran Sinovial sıvı adı verdiğimiz bir sıvı var, eklem sıvısı var. Bu yaşlı hastalarda işte dizimin suyu bitmiş falan da derler buna. Yaş ilerledikçe kıkırdaklarda ve eklemde oluşan deformiteler, yani zararlanmalar bu sıvının miktarının yapılmasını arttırabiliyor, bu bir. İkincisi kıkırdak yırtıkları, kıkırdak zedelenmelerinden dolayı içeride artan sıvı basıncı ilk boş bulduğu yerden en çok da popliteal fossa adını verdiğimiz popliteal çukurdan dışarı balon yapıyor ve popliteal kistlere neden oluyor. Eğer popliteal kist çok büyük değilse ve yerinde duruyorsa genelde bir soruna yol açmıyor. Ama bu popliteal kistler enfekte olabiliyorlar, yani mikrop kapabiliyorlar. Şiddetli ağrı yapıyor. Yırtılabiliyorlar, yani rüptüre olabiliyorlar, yırtılabiliyorlar. O zaman da bu sıvı o e, kistten bacağın arka kesimindeki kas dokularının arasına sızıyor ve çok şiddetli ağrılara sebep oluyor. O zaman da en çok derin ven trombozu dediğimiz bacak damarlarındaki pıhtılaşmalarla karışıyor. Bacakta kırmızılaşma, kızarıklık hissi gibi sorunlar oluyor. O zaman tabii ki hasta bize gönderiliyor. Doppler incelemesi için acaba bir pıhtı mı var diye biz o zaman popliteal kistleri görüyoruz. Popliteal kistlerin tedavisinde ne yapılıyor? Aslında çok fazla bir şey yapılmıyor ama bu konuyu en iyi şekilde ortopedi uzmanları biliyorlar. Ameliyatla çözüm de yapılabilir, kist boşaltılabilir ama burası sonuç itibariyle eklem aralığıyla, diz eklemi aralığıyla ilişkili bir boşluk olduğu için kolayca yeniden dolacaktır. Eğer eklemin dejenerasyonu, yani eklemin zedelenmiş olma durumu ileri safhalara ulaştıysa bu zaman diz eklemine tam ya da yarım protezler söz konusu olabiliyor. Bunlar hep ortopedi uzmanlarının vereceği kararlar. Bu videodan özet. Bacak ağrısı herkesin başına gelen bir şey. İlk planda geçmeyen bir ağrımız var ve doktora gitme ihtiyacı hissediyoruz. Öncelikle başvuracağımız hekimler ortopedi uzmanları olmalıdır. Ve M R çekmek kesin tanı demek değildir. Bu konuda ısrarcı olmamanızı hekiminize doğru tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.